Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta şu var ya, mücadeleyi yapacağız Mustafa'yla.
Yan hesaplarda bugün arkadaşlar Kankiler kanalı da var, yani biz de varız.
Evet.
Ama ben yaptım görevlerimi. Bunların ikisinde yan hesabı var.
Arkadaşlar
Benim yok.
Ana hesapta denedik, olmadı. Yan hesapları yaptık. Abimin yan hesabı olmadığı için yapamıyor. Hadi Mustafa hazır ver.
Bekle.
Yok, sen istediğini. Heh. Bas hazıra.
Arkadaşlar video çekiyoruz.
Aa,
Kanallara abone ol.
Pervanenin sesi çok geliyor mu?
Yok, şu an gelmiyor. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Like.
Bir dakika.
Like
Bir atsın da gelsin.
Arkadaşlar ben Amber alıyorum.
Ya Taduran bir var arkadaşlar. Bizim
Arkadaşlar her bölüm diyorum yan hesabıma geçince. Bunlar bedava kutudan çıktı ya. Bu arada ben
Lan mata başladık mı? Benim telefon gitti.
Vur vur.
Mata başladık mı? Vallahi arkadaşlar haberimiz yok.
Yani arkadaşlar Mustafa ay. Mustafa koşun, gene koşun. Mustafa koş.
Aklıma bir video geldi de ne? Söylemeyin.
Evet. Arkadaşlar telif yememizi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yo, ben yerim ki. Ama parası
Söyleyeyim o zaman ben.
Hayır, like gelmedi ki daha. Mustafa koş.
Vallahi
Hayır. Arkadaşlar ya. Çok önemli.
Hadi. Adamlar bir roket atmış lan. Ama bir yani. Fazla değil bir.
Evet arkadaşlar.
Yeah! Ne güzel gol attım.
Evet.
Kim satmıyor?
Evet.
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 Sonsuza kadar evet deme videosu gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kökünü.
Mustafa çabuk git.
Emin odağını batırdım.
Mustafa gitsene oğlum, niye bırakıyorsun gidiyorsun bırakıyorsun. Bir daha hazır de. Sen Brock'u değiştir. Arkadaşlar ya neyse.
Takma YouTuber'lar bizi bir bırakmıyor. Ya internet ya, bu zamanı mı buldun?
Evet arkadaşlar, internetimiz biraz kötü.
Aa!
Aldım ikisini de.
Ben aldım lan.
Ne aldın oğlum?
Tek tek yazıyor.
Ya yürü git. Arkadaşlar kim aldı?
Ben dedim pardon arkadaşlar orada.
Arkadaşlar lan bak oha lan falan şaşırma şeyi.
Lan
Yani o küfür değil.
Şaşırma şeyi.
Evet, şaşırma lafı işte.
O zaman diyebiliriz. Değil mi?
Ama çok demeyelim.
Kafanı yani.
<laughs>
O ben taşıdım ben taşıdım.
Güzel. Neyse ya Ben taşıdım arkadaşlar.
Ben taşıdım net ben Arkadaşlar.
Bu da pardon. <laughs>
Hazır değil. Bro niye değiştirmedi?
<laughs> Komik bir şey geldi de. Neyse telefon yapayım.
Aa! Evet güzel arkadaşlar.
Yeah.
Arkadaşlar biz telif yedik.
Aa öldü. Evet ne zaman lan?
Biz dedik ya şarkıda.
Ha şimdi mi?
Yedik ya. Geçen.
Ha şimdi mi ya?
Ay geçen işte.
İstiyorsan kendini yapabilirsin. Çok güzel bir tadı var. Hani internetimiz çöktü.
Ömür o kadar lezzetli.
Hayır Mustafa gitsene.
İnternet çöktü de sen ne anlıyorsun?
Ya oğlum ne çöktü? 2 saat önceydi o.
Ben gidiyorum.
Tut tut git.
Kapıyı kapat ama.
Siz gidin. Mustafa sen geri git, geri git.
Uyudum.
Oo, aldım.
2-2 diyecektim.
Arkadaşlar güzel gidiyoruz şu an.
Bakın kutu atacak mıyız?
Evet. Ben
Ya istek.
arkadaşlar ben mega kutuyu açtım hani hesabımdakini. 6 yazdı. Gale'ın o kasırga çıktı. Onun videoyu çekmeyi unuttum yine. <laughs> Bir şey çıkmaz diye hemen açtım. Bir şey çıktı.
Oo adamları güzel. Yandık. Yandık baba.
Uy Mustafa alırsınız o adamı.
Kendini alamıyor.
La oğlum ben orada mıyım?
Alabilirsiniz siz.
Orada mıyım ben?
Neredesin?
Ne bileyim ben de. <laughs>
Kendini şu an pervane değil çarpıyor çarpıyor.
Arkadaşlar ya koşun koş.
Çok ses gelmiyor değil mi? Biraz sonra pervane gel. Çok ses geliyor.
Mustafa sen orada kal. Mustafa geldi.
Lu.
Sen koru, adam bizim otursun. Otur oraya.
Adam adına kaç kaldı?
Mustafa buraya kal. Mustafa git git git.
Gidemedim adam. Oo, şu anda.
Oğlum niye gidemiyorsun? Orada üçü de bana vuruyor.
Çünkü top gittikçe daha hızlı oluyor. Daha hızlı vuruyor bildiğin. Ondan.
Geri gidin.
Bak çok hızlı. Max oldu.
Arkadaşlar sakın 8 bitle girmeyin. Giriyorsunuz da başka arkadaşlarınız başka bir şey alsın, hızlı bir karakter.
Ya bu adamlar ne paslaşıyor.
<laughs>
Daha
Öyle değil, çok hızlı gidecek sonra arkadaşlar.
Arkadaşlar bana kayıt dışı şey oldu. Bir de arkadaşlar büyük kutudan 2 yazdı parlayan.
Hadi.
Ve belki sana aksesuar çıktı. Arkadaşlar hesabıma o kadar girmiyorum ki şey diyor artık.
<laughs>
Copa Ligi sezonu bitti gel hafta diyor.
Şimdi sessiz olun.
Yok.
Yani boş yapmamışsınız. <laughs> Yani artık seri.
Arkadaşlar
Arkadaşlar söyleyin ne yapalım? Yani ne konuşalım?
Hatıralarımızı anlatalım mı?
Biliyor musunuz ben erkeğim. Hadi canım.
O bu arada herkese çok güzel temizlemiş ve kim abim yazıyor, ben de bilmiyorum.
Ne sen taşıdın?
Şunu sessiz atmıyor abi.
Arkadaşlar
Tın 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 tın.
Mustafa şunu sessiz al.
Abi gel. <laughs> Bu da mantıklı.
Arkadaşlar burayı keseceğim herhalde. Mustafa kesiyoruz. Susun.
Anne sus.
Evet başladık arkadaşlar, bir kestik burayı. Ay Mustafa koşun. Ölüm belki gider. Ruhum falan. Arkadaşlar gol yedik.
Evet, maalesef.
Maalesef gol yedik.
Sen söyledin de. Kaldı.
Bizim adam burada kalsın. Bu arada biz bu adamı tanımıyoruz.
Ya ben
Hadi canım. <laughs> Falan diyorlar.
bu adamcı oynuyor.
Evet. Hadi. Hadi lan. Güzel. Çok iyi arkadaşlar. Kaç yenilme hakkımız kalmış onu da bir bakalım hemen.
Galiba o büyük kutu.
Galiba büyük kutu çıkmadı bir şey.
Hala çıkmadı.
Lan korkut. Şimdi başka bir yere geçtik.
Keşke çıktı.
Mustafa sen başka bir şey al şimdi.
Oo, savaş topu.
Savaş topu ben bilmiyorum.
Ne gider burada? Edgar gider mi?
Edgar belki.
Gider ya.
Hazırdı şimdi. Arkadaşlar ben yine Amber alıyorum. Ay eyvah, eyvah ben niye dedim ya. Hem de hemen hazır olalım.
Eyvah, like atmadılar.
Evet.
Eyvah, abone olmadılar.
Şimdi Mustafa sen yandan git. Benim olduğum yerden git. Mustafa sağ solunu bilmiyor. O yüzden dedim arkadaşlar oradan git diye. <laughs>
Arkadaşlar yalan söylüyor. Kendisinden daha iyi biliyor.
Koş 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 koş.
Ezberledim mi?
Mustafa dal.
No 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 no.
At Mustafa. Mustafa taşıdı.
Bir dakika söyleyeyim
Şu ana kadar Mustafa taşıdı.
Sen de. <laughs>
Ama ben neredeyse gol attım. Mustafa çok al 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 al. Arkadaşlar GG.
Bu da Edgar Pasat.
Atar atar.
Yaşadım tik şu top tuttum. Buna ne? Bana ne? <laughs> Ben de
<laughs> Mustafa birazın beyni gitti. Arkadaşlar görev de bitti. Aa kutu açabilir. Ay arkadaşlar. Böyle sizi alıyor mu? 50 kaldı.
O ben atabilirim.
Arkadaşlar.
Bana aşkı bütün elmasımı harcadım ama yani Kutu atıyorum, yok atamıyormuşum.
Hazır değil. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu arada Mustafa Brawl Pass alacak.
<laughs> Almışım.
Onda videosu gelir galiba.
Son 20 taş arkadaşlar. 150 elmasım var.
Arkadaşlar bu arada diğer güncellemede galiba şey gelecek. Elmas paylaşma gelecek galiba. Yani keşke gelse ama.
Yok ya. Arkadaşlar sallıyor.
Hayır belki gelecek. Nereden biliyorum? Ben bilmiyorum.
Belki gelmeyecek. Sen nereden biliyorsun?
Ben sadece söylüyorum belki.
Ben de bilmiyorum.
Ben belki diyorum ama arkadaşlar.
Ben de belki diyorum kanka.
Tamam o zaman sus bağırma.
Aa, burada kanka iki kişi aldım neredeyse ama atamadım ya.
Gol mü attınız?
Herkes bunu ulti atmasaydı.
Yaktım onu. Yaktım seni kardeş. Mustafa.
Git abi bir şey yok.
Mustafa at bana.
Ya kanka Jack'ine ben dibine gideyim sen Jack'i. Bizim adam.
Mustafa git.
Zehir.
Ya dümdüz gitsen alırdın. Şu sessiz al şunu Mustafa.
Pervane.
Hayır telefonu.
Pervane daha güzel. Ya arkadaşlar bir ya susun ya.
Vur hem de.
Ha tamam, sessiz aldım. Sessiz alacak bir de alıyor ya. Dur, alamıyorum, bir şey olmaz. Ya like atmadım. Like atmamanın cezası pardon.
Like atmanın zaten dedim Mustafa, like atmanın dedim.
Like atarsan öyle oluyor.
Arkadaşlar ya çok kötü gidiyoruz. Galiba şeylere kalacağız. Ya kaybedeceğiz.
Oo, bizim gibi güzel oynuyor.
Ne güzel oynuyor Mustafa ya. 2 saattir adam bir de
Şu an ben donuyorum.
Lafımın üstüne gol attı, bana kapak yaptı. <laughs> Kapak dedim de hani gole varlık değil.
Hani lafın gelişi yoksa bizi bilirsin.
Evet.
Lan bize dediğimizde pardon diyoruz. Ne pardon demek zorundayım.
<laughs> Dönelim artık.
Aklıma bir şarkı geliyordu. Söylersek telif yeriz.
Evet ya, canlı yayında olsaydık.
İzletmiştim ya kanka. Ne ne ne. <laughs>
Arkadaşlar Mustafa'lar zaten telif yemiş insanlar. Ve gol.
Yani yok.
Gel güzel.
Oo ama ben ne geldik güzeli. Ben al.
Evet aldık.
Ya arkadaşlar görevim
Aa arkadaşlar tam yetiyor. Açalım mı arkadaşlar? Bir dakika oranımıza bakacağız. Efsanevi güzel.
çok düşük.
Yine çok. Aa, evet.
Çok düşük. Düşük ambeyi var neyi yok ki?
Evet açıyoruz.
Bakalım like atanlar için.
Evet.
Demek ki like atmıyorlar.
Like atmadığınız için çıktı.
Demek ki like atmıyorlar. Ben neyse ben
Şimdi, arkadaşlar şimdi yoruma yazmayın lan. Attık dıt. <laughs>
senin için yazdım. Şaka şaka güleceğim.
Arkadaşlar bir de neye bassak? Penny'e falan basmam çünkü ay yanlışlıkla attım Mustafa'ya.
Pervane sesi biraz çok geliyor ya.
Bir dakika arkadaşlar şu Mustafa'ya atalım.
Değil mi? Dokuzlandırmayan pervane sesi geliyor.
Hazır de son maçımızı da yapalım.
Bekle şunu yapayım.
Hazır de. Savaş topunda son maçımız galiba. Sonra ne geliyordu?
Arkadaşlar
Arkadaşlar Minecraft'ta gelecek yine.
alıysak var ya bizim ekolümüz bir mücadele tamamlanalım.
He. Hayır.
Allah Allah ben hiç tamamlamadım.
Ben bir kere tamamladım. Çünkü arkadaşlar Mustafa bazen hiç oyuna girmiyor.
Niye?
Yılda bir geliyor.
Yok. Haftada bir.
Haftada yine gir. Arada bir.
Ben bayağı gidiyorum arkadaşlar. Sen video şey yapmak için.
Ben video çekmek istemiyorum.
Oy! Ah! Mustafa zıpla. Zıplama zıplama. Vur vur vur. Jackie Jackie ya. Jackie çok kötü oynuyor bir de.
Adamın adı
Ananas.
Ananas. Hayatımda ananas olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum. Onu bile bilmiyorum.
Çünkü ben kavun sevmiyorum.
Kavun ananasla ne alakası var Mustafa?
Salladım ama bir şey mi? Ne video dolu dolu oldu.
Geldiler bu arada. Arkadaşlar kaybettik.
Ya.
Aa. Güzel güzel güzel, geldim geldim.
Hayalet sıkıldı. Limon gibi.
Hayalet sıkıcı.
Şu anda bir şey demek istiyorum şey.
Evet. Hayalet sıkıcı. Çok iyi. Ya Mustafa tamam sus. Arkadaşlar ya çok mu boş yapıyor Mustafa? Söyleyin. Sessiz alsana. Sultan gel. <laughs> Telefon sessiz alsana. Mesajlar falan geliyor. Oy yaktım orayı da hiç adama değmedi. Zıpla.
Ya ısınamadım. Kerem
Hadi be arkadaşlar zaten adamlar üçü de güzel oynuyordu.
Güzel kombosuydu. Aa, son iki tane kaybetme hakkım kaldı.
Adamlar takım, benim bir kaldı.
Senin? Benim de bir.
Tamam.
Yani iki tane yandım.
Arkadaşlar bundan sonra basketbol geliyor.
Arkadaşlar hiç sonlanamadım.
Hadi gelelim.
Ya arkadaşlar bir tane mega kutuysa bir mega kutu bence vermesinler, 4 versinler.
<laughs> Arkadaşlar hayır bunlar biraz.
Bir iki vermiş mi? Bir çok var. Pardon az az.
Bir az.
Yok dedim de az.
Hayır bir yeter bence. Bir az diyorum ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın, telefon çalıyor.
Evet.
Abi onu kapat. Ben.
Arkadaşlar telefon çaldı bir.
Pardon bizim değil. Belki de kanalından benim abimi tanırsınız ama video silmeden önce.
Oy Mustafa zıpla sen.
Belki danımı biraz tam.
Can basılmıyor bu arada arkadaşlar, biliyorsunuzdur artık.
Dolduruyorum yani. Danım
Evet. Geliyorum. Atarsınız. Attınız mı?
bir yerde kanka biz atıyoruz ya, çok kolay oluyor.
Evet.
Sen atıyorsun çok zor oluyor.
Evet.
Değil mi? Atamadım. Sen ne?
Çünkü arkadaşlar ben siz bir işler.
Diş çok yapıyor.
Videomuzun arkadaşlar bu elden uf.
Ya arkadaşlar ya bu ne? Şu an arkadaşlar video çekmesi araba şey olmuyor.
Arkadaşlar
Şu anda zil çalıyor.
ya Mustafa ya nasıl atamadın?
Atamadım. Şey yavaşladı.
Sağa gösterip sola atacaktın işte direkt. Ya da sola.
Ya.
Fark etmez.
Adamlar nereye attığımızı görüyor ya şeyimiz. Kesin
Göster oğlum görmüyorlar ki.
yani
Takım arkadaşlarım görüyor onu.
ama takım arkadaş değil mi? Kendimize gol atıyor.
Ya onu diyorum işte.
Oo, çok güzel oynadım ya. Ama mermim bitti. Amber'ın mermileri yavaş doluyor arkadaşlar. Uy Mustafa hayatının fake'ini yedi.
Ya arkadaşlar
Evet.
şu adamı bir haşet edelim ya. Canımız sıkılınca.
Koş Mustafa at. Güzel. Şimdi arkadaşlar Ömer 753 kim ya? <laughs> Helal. Evet aldık.
Ve arkadaşlar ben de kaybedene kadar yapalım maçımızı.
Ay arkadaşlar. Zaten bir hakkımız kaldı. Kaybedince bitiyor.
Kolay kaybedelim.
Aa galiba yok, gol attık ama değil mi?
Attık da attılar da. Ya nasıl o Frank'e dondum ya? Ya arkadaşlar.
Donarak ya arkadaşlar ya.
Ya lütfen atma. Ya arkadaşlar tek şut attı bizi.
Ay. Arkadaşlar videonun son
Bir hakkımız yok. Var mı senin 29 şeyin var mı?
yok. Aa 29 benim var ama harcamak istemiyorum.
Yok benim, ben de atamadım.
Arkadaşlar harcamak istemiyorum ben ya.
Ya.
Aa bari şunu bitirelim.
Ne?
95 kaldı. Şunu bitirelim de.
Ha benim nasıl kaldı?
Aa arkadaşlar videomuz tamam arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bir görev yapalım. Bir tane görev yapalım mı?
Yok bu kadar yeter.
Az kaldı şimdi.
Başka bir tane daha çekeriz. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Başka videolar geliyor. Çektik.
Hadi bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı, yorum da yapın, paylaşın. Haydi arkadaşlar.
Arkadaşlar Mustafa'nın kanalına gidebilirsiniz. Bay bay.
Yani.